Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle içinde yeşili olmayan bir yazma var. Bana herhalde Instagram'da DM'den en çok gönderilen yazma resimlerinden biri içinde yeşil olmayan bu tür çiçekli yazmalar oluyor. Ne yapabilirim, nasıl bir çimeni ne renkle yapmalıyım şeklinde çok soru geliyordu. Ben bugün yazmamın içerisindeki renkler çok güzel. Bu renkleri değerlendirmek için çimenimi yazmamın zemin rengi olan krem rengiyle yapacağım. Bunun için yazmamın kenarlarını krem rengi ipimle tığladım. Kenarlarını şöyle göstereyim arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, iki zincir çekerek tığlıyorum. Tığlarken nasıl bir yöntem kullanıyorum, nasıl tığlıyorum, delinmeden nasıl tığlanır? Tüm bu soruların cevapları için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazmanız yeterli. Bu şekilde bütün detaylarımı, püf noktalarımı daha önce anlatmıştım istek üzerine, oradan faydalanabilirsiniz. Yazmamın markası Cenk. Tığladım. Oyayı yapmadan önce tığ battımı ütüledim. Şimdi beraber üzerine oyamızı yapalım. Kenar tığlamasında kullandığım ipimi göstereyim arkadaşlar. Altın Başak marka 911 numara krem rengi ipim. Bu şekilde. Üzerinde içerisindeki renklere göre Altın Başak 413 numara hardal sarısı. Altın Başak bu rengin numarasına bakmak istiyorum. 649 numara gül rengi, yine içindeki renklere uygun. Bir de şöyle bir antrasit rengim var. Bu Leylak marka. Bakalım rengi. Füme yazan. Üzerinde füme yazan gri tonunda ip kullanacağım arkadaşlar. İplerim bu şekilde. Kullandığım tığımı da göstermek istiyorum. Bugün 21 numara bir tığ kullanacağım. Elimdeki bütün 22 numara tığların ucu eğilmişti. Maalesef hiç yedeğim de kalmamış. Bu nedenle bugün 21 kullanacağım ama 20, 21, 22 oya yapmak için gayet uygun numaralar. Hangisine alışkınsanız onları tercih edebilirsiniz. Hemen modelimize başlayalım. Güzel bir model olacak. Çimenimizi de yine bu krem rengi ipimle yapacağım. Bu modeli yaparken arkadaşlar çiçek kısmında önce motif hazırlamamız gerekiyor. Motiflerimi hazırlarken şu oya halkasından kullanıyorum. Yakından göstereyim size, küçük boy olduğunu fark edin. Çünkü genellikle boyu soruluyor. Bunlar iki boy oluyor. Bir tanesi havluda kullanmak için, havlu kenarı örerken. Bir tanesi oyalık olan. Benim şu an kullandığım oyalık olan, küçük boy olan halkalar. Serum halka dediğinizde tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Hemen modelimize başlayalım. Önce motifini hazırlayacağız. Sonra çimenini yapacağız. Başlayalım. Şimdi motifimizi yapmak için arkadaşlar şöyle gül rengi olan ipimle başladım. Önce bir ilmek oluşturuyorum. İlmeğimi oluşturduktan sonra küçük halkamı aldım. Şöyle plastik halka. İçinden şöyle ilmekten girer gibi giriyorum. Sık iğnemi yaptım. Birinci sık iğne 20 tane yapacağız. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, son 20.yi de yapıyorum. 20 tane yapıyoruz. Sonra üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Şöyle oldu. Bir halka daha alıyorum. 3 zincirden sonra yeniden o halkadan sık iğne ile girdim. 20 tane de buna yapacağız arkadaşlar. İkinci, üçüncü, dördüncü. Çok kolay yapması, çok da keyifli. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane yapıyorum. Yine 3 zincir çektim. Çok sık çekiyorsanız 4 de yapabilirsiniz. Bu aradaki zincir sayısı size kalmış. Yine bir halka daha alıyorum. 5 tane yapacağız bu şekilde. Üçüncüye geçtim. Hemen sık iğnelerimi yapıyorum. İkinci, üçüncü, dördüncü, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane yaptık. Üstüne yine 1, 2, 3 zincir çektim. Diğer halkamı alıyorum. Dördüncü halka. Yine sık iğne ile girdik. Devam ediyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sonuncudayız. Yine 3 zincirimi çekiyorum. 5.ye geldik. Yine sık iğne ile giriyorum. Halkamın içinden 20'ye tamamlayacağım. İkinci, üçüncü, dördüncü, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yine üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Hepsini şöyle düz ve aynı sırada olduğundan emin oluyorum. Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar, göstereyim size. Tersi dönmemiş olsun mümkünse. Yakından da göstereyim netleştirip. Tersi dönmemiş olacak. Burada ilk yaptığımız halkamızın yine düz tarafı olmasına özen göstererek geliyorum. İlk yaptığımız halkamızda ilk sık iğnemden diğer tarafını tutturuyorum. Üstüne sıkıca bir zincir çektim. Burada ipimi keseceğim hemen. Şimdi bu ipimizin fazla kısımlarını yakalım. Şu uç kısımlarını. Sonra saralım birlikte. Ben ipimin fazla kısımlarını yaktım. Şimdi devam edelim arkadaşlar. İsterseniz bu kısmını iki kat sarabilirsiniz ama bence tek kat sardığımızda daha muntazam oluyor. Ben nasıl sarıyorum onu göstereyim size. Siz de eğer bildiğiniz daha kolay bir yönteminiz varsa onu da tercih edebilirsiniz. Hatta bana da yazın. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum. Krem rengi ipimle saracağım orta kısmını, yanlış olmasın. Krem rengi ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Oluşturduğum ilmeği genişletiyorum biraz. Buradaki halkalarımdan birine yaptığım ilmeği geçirdim. İyice sıkıştırdım şöyle. Şimdi buradan arkadaşlar sarmaya başlayacağım. Bir üstten geçiyorum. Şöyle göstereyim. Şu ilmeğime ipimi geçirdim, sıkıştırdım. Sıradakinin üstünden geçtim, bir sonrakinin altından. Sıradakinin üstünden bir sonrakinin altından. Tekrar başladığım yere geldiğimde burası önemli. Burada hepsinin eşit miktarda sıkıştığından emin oluyorum. Şöyle ortada hiç pembe görünen yer kalmaması gerekiyor. Şimdi yine bir alttan bir üstten devam ediyorum.
Bir alttan, bir üstten. Her geçtiğim ilmeği de şöyle yukarı doğru çekiyorum. Yine alttan yukarı doğru çektim. Üstten, alttan mutlaka yukarı doğru çekiyorum. Hem güzel yerleşsin hem de arada mümkün olduğu kadar pembe görüntü kalmasın. En aza indirelim yani. Tamamen kaybetmek gibi bir mecburiyet tabii ki yok ama bir alttan bir üstten. Kaç defa sarıyorsanız döneceğiz derseniz eğer ben göz kararı dönüyorum. Çünkü kaç kez döndüğünüzü bir süre sonra siz de karıştırıyorsunuz. Yeterli dediğim zaman, yeterli oldu diye düşündüğüm zaman bırakıyorum. İki katla sararsanız eğer orta kısmını kapatmak biraz daha zor oluyor. Şu ortada kalan pembe kısmı. Bir de çok fazla ipiniz israf olacaktır eğer iki kat sararsanız. Şimdi tek kat sararken görün, neredeyse hiç israf etmeden devam edeceğiz. Böyle hepsine bir üstten bir alttan, bir üstten bir alttan. Her seferinde de üstünden geçtik mesela, çekiyorum geriye doğru. Altından geçtik, çekiyorum. Üstünden geçtim, çekiyorum geriye doğru. Böylece çiçeğimiz kalıp gibi yerleşecek. Biraz daha yapalım. Bu küçük benim için. Dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. O kadar da kalabilir. Biraz daha çoğaltalım da diyebilirsiniz. Hatta benim bazı arkadaşlarım şu orta kısmın boşluğuna kadar, ortadaki bu serum halkanın boşluğuna kadar olan kısmını sarıyorlar ama ben o kadarını sevmiyorum. Ortada biraz olsun. Herkesin zevkine göre. Dediğim gibi tek kat sararsanız çok ipiniz israf olmaz. İpler de zaten <laughs> almış başını gitmişken ben tek kat sarmayı tercih ediyorum. Şöyle göstereyim. Bir iki defa daha sararsam benim için yeterli olur. Hem ön yüzde hem de arka yüzde hiçbir problem, hiçbir kötü görüntü oluşmayacak. Şu an şöyle göstereyim, yeterli. Örneğimin düz yönüydü bu. Ters yönünü dönüyorum. Ters tarafta ipimi kendi yönüme alıyorum. İpimi kendi yönüme aldım. Hemen ipimi çıkardığım aralığın bir yönünden şöyle giriyorum. Tığımla üstüne şöyle yaptık. Sardığımız kısımdan girdik, ilmeği çıkardık. Üstüne bir zincir çektik. Bunu dibinden keseceğim. Çekiyorum. Yine fazla gelen kısmını yakacağım. Kendi üstüne yapıştırıyorum. Bu şekilde motifimizi yaptık. Ben daha öncesinde de birkaç tane hazırlamıştım böyle videonun öncesinde hazırlık olsun diye. Şöyle düz taraflarını çevireyim.
Bu şekilde motiflerimi ben hazırlamıştım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hemen beraber yapalım eklemesini. Eklemesini yaparken çimende krem rengi ipimi kullanacağım. Hızlı bir şekilde yapacağız. Çimeni de yine de biraz oyalayıcı ama çok güzel olacak bittiği zaman. Hızlı hemen başlayalım. Çimenimizi örerken dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Şimdi başlayalım, onu da göstereceğim arkadaşlar. Çimenim için krem rengi ipimle ilmeğimi oluşturdum. Geldim şöyle yazmamın köşeden tığ battının altından ipimi tutturuyorum. Bu şekilde yaptık. Şimdi bunu yaptıktan sonra en başta olduğumuz için örümcek yapacağım. Bir tane zincir çektim. Üstüne örümceğimi yapıyorum. Örümceğimi çok uzun tutmadım. Şöyle yan tuttuğumda yaklaşık 2 tığ battı kadar. Çok az fazla belki. Ama 1, 2, 3 kez dolayıp tığ battıda 1, 2, 3, 4. tığ battının şöyle 1, 2, 3, 4. tığ battının altından giriyorum. İkişer, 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 ikişer. Şuradaki trabzanı iyice uzatıyorum. Çünkü yaprağımızı bu trabzanımızın üzerine yerleştireceğiz. Biraz yaprak için uzun olması gerekiyor. Üstüne bir zincir çektim. Trabzanımın önünden girdim, ilmek çıkardım. Trabzanımın önünden ilmek çıkardım. İlmek çıkardım 4, şöyle oldu. İlmek çıkardım 5. 5 ilmeği çıkardıktan sonra tunus yapıyoruz burada. İkişer ikişer hepsini başa döndürdüm. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Hemen bir sonraki yuvadan girdim. Yine ilmeğimi çıkardım. Yine bir sonraki yuvadan girdim, ilmeğimi çıkardım. Biraz ip saracağım. Son yuvamız biraz kapalı duruyor ama buradan da giriyoruz. En başta ilk sırada 5 ilmeğim vardı. Bu sırada 4 ilmeğim kaldı. Her seferinde birer ilmek azalıyor. Yine 2 2 çıkarak en başa döndüm. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yeniden bir sonrakinden ilmek çıkardım. Bir sonrakinden ilmek çıkardım. 3'e düşürdüm. Yine ikişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Hemen sonraki ilmeğimi de çıkarıyorum. 2'ye düştü ilmek sayısı tığımızda. İkisini birden topladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi aynı yuvadan tutturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kirpiğimi yine aynı yuvadan tutturuyorum. Burası köşe olduğu için dönüş noktası. Bu yuvaya 3 kirpik yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi tutturuyorum. Bir alttaki yuvaya sık iğne ile girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yuvaya tekrar kapatıyorum. Kendi yuvasına kapatıyoruz arkadaşlar. Yine bir alttakine geçtim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yine bir alttakine geçtim.
1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Aynı yuvaya kapattım. Bana Instagram'da genellikle bu tunus örneklerinde sanki benimki olmadı diye fotoğraflar <laughs> geliyor DM'den. Orada şöyle bir sıkıntı görüyorum. Mesela burada bir yuvadan diğerine geçerken hiç zincir falan çekmiyoruz. Hemen sık iğneyle bir yuvayı kapatınca diğerine geçiyoruz. Genellikle bu aralarda da zincir çekilmiş oluyor ve yaprak diğer tarafa doğru bükülüyor. Benim gördüğüm hata genellikle böyle oluyor. Anlattığım şekilde izleyerek yaparsanız daha güzel sonuç alabilirsiniz. En son alttaki trabzanımıza dönüyoruz. Tekrar sık iğne ile girdim. Devam ediyorum yanına ikinci sık iğne, üçüncü, dördüncü, biraz ip saracağım. Beşinci, 6, 7, 8, 9, 10 tane sık iğnemi yaptım. 11. sık iğnem tığ battının altında. Ara çimenim bu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben bu çimenden aralarda birer tane yapacağım. Eğer siz modeli biraz daha seyrek olsun çiçekler derseniz bu aradaki çimen sayısını değiştirebilirsiniz. Modelimizin çimeninde şimdi ekleme bölümündeyiz. Yine örümcek yaparak başlıyorum. Fakat burada ekleme sayıları değişiyor. Daha küçük yaptım örümceğimi. Bir defa doladım. Tığ battıda iki boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Burada bir zincir çektim. Çiçeğimi aldım. Şöyle çiçeğimin kenarından bir tane sık iğnesinden giriyorum. Şöyle baktığımız zaman tam ortada değil arkadaşlar girdiğimiz yer. Şöyle biraz daha kenar kısmına yakın olacak. Giriyorum. Krem rengi ipimi tuttum. İçinden geçirdim. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Geri döndüm. Aşağıdaki trabzanımızın önünden sık iğnemizi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne, 8. tığ battının altından. Böylece çiçeğimi bir taraftan tutturmuş oldum. Şimdi ikinci tarafı da diğer yapraktan tutturacağım. Hemen yapalım. Küçük bir örümcek yapıyorum. Bir defa doladım. Bir, iki tane boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi bıraktım. Geldim yine şöyle bunu karşılayacak şekilde tam yarısından değil yarıdan biraz daha şu tarafa yakın olacak şekilde göz kararı giriyorum ben. İki kattan birden girin, iki telden, yoksa bir tel gevşeyebilir. Krem rengi ipimi tuttum. İçinden geçiriyorum. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Yine geri döndüm ve burada trabzanımın önünden sık iğnelerimi yapıyorum. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, 6, 7. 8. tığ battının altında şöyle oldu. Eklememiz göstereyim arkadaşlar. Aralarda birer tane yaprak ve çiçeklerimi yapacağım. Hızlı bir şekilde diğerlerini de ekleyeyim ben. Son halini sizinle paylaşayım. Ben oyamın motiflerini ekledim arkadaşlar. Motifler eklendiğinde bu şekilde oluyor modelimiz. İnşallah beğenmişsinizdir ve denersiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflar Instagram'da olacak. Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'da takip ederek yakın plan fotoğraflardan da yararlanabilirsiniz. Şöyle yazmamı tekrar açayım size. Ben çok uyumlu buldum açıkçası. Şöyle göstereyim. Herhalde diyorum daha bu modele daha uygun, bu yazmaya daha uygun bir model olamazdı herhalde diye düşündüm. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin.